Yıllar önce bu kasaba etrafındaki kara ormanda tuhaf olaylar yaşanmıştı. Bir grup kaşif ormanın derinliklerine doğru ilerledi ve birçok tuhaf yapı ve heykel keşfetti. Ancak bu yapıların sahibi bilinmiyordu. Ormanın karanlık sırlarını keşfetmek için daha fazla insan gitmeye cesaret edemedi. Ancak bir adam bu gizemi çözmeye kararlıydı. Adı Jonathan'dı ve kara ormanın sırlarını çözmek istiyordu. Gece karanlığında, yıldızların altında ormanın derinliklerine yürüdü. Heyecan ve korku iç içe geçmişti. Birkaç saatlik yürüyüşün ardından nihayet esrarengiz yapıları buldu. Bunlar tuhaf bir dilde yazılmış sembollerle kaplıydı. Jonathan bu sembolleri çözmeye çalışırken etrafındaki hava aniden soğudu ve rüzgar şiddetlendi. O an ormanın derinliklerinden yankılanan bir fısıltı duydu. "Sırları öğrenmek istiyor musun Jonathan?" diye sordu fısıltı. Korkuyla geri çekildi ancak sesi takip etmekten başka bir çaresi yoktu. Ses onu kara ormanın kalbine doğru yönlendirdi. Yavaşça ormanın gizemi çözülmeye başladı. Jonathan, esrarengiz bir şekilde ormanın içinde kaybolduğunu ve artık geri dönemeyeceğini fark etti. Ormanın içinde zamanın kaybolduğu ve gerçeklikle rüyanın iç içe geçtiği bir dünyada dolaşıyordu. Kara orman onunla oynuyordu. Gerçeklik ve hayal arasındaki sınırlar belirsizleşti. Sonunda Jonathan'ın kaybolduğu söylendi. Kimse onu bir daha görmedi. Kara orman, sırlarını çözmek isteyenleri acımasızca cevap veriyordu. Ve ormanın derinliklerinde esrarengiz yapılar hala gizemini koruyordu.